Göğe komşu topraklardan, Artvin'den hepinize selamlar, sevgiler. Ailenizin tarih öğretmeni bugün size Doğu Karadeniz'in şirin ilçesi Arhavi'den sesleniyor. Artvin'in tarihi ve kültürel mirasını konu aldığımız, mekanlarını çekmeye başladığımız videolarımıza Hopa'dan başlamıştık. Ardından Kemalpaşa, Borçka, Şavşat derken şimdi Türkiye'nin en güzel tabiat varlıklarından birisi olan Kamilet Vadisi'ndeyiz. Arhavi Ortacalar Köyü sınırları içerisinde Çifte köprülerin yanı başından sizlere sesleniyoruz. Tarihe tanıklık etmiş, o tarihin bir parçası olmuş köprüler. Aşkları, ihanetleri, yıkımları görmüş köprüler. Geçmiş ve gelecekle bağ kuran, zamana ve insana direnen köprüler. Kimileri ağıtlara konu olmuş, kimilerinin hakkında türküler yakılmış, şiirlere, hikayelere konu olmuş. İşte ailenizin tarih öğretmeni bugün tam da öyle bir eserin üzerinde, tam da öyle bir köprünün üzerinde, Arhavi'de çifte köprülerin üzerinden sizlere sesleniyor.
Bir zamanlar Karadeniz'in yemyeşil vadilerinden birinde Kamilet ve Soğucak derelerinin birleştiği noktada iki usta yaşardı. Her ikisi de taş işçiliğinde maharetli, köprü yapımında usta olarak ün salmışlardı. Bir gün bölgenin ileri gelenleri bu iki ustayı çağırarak derelerin üzerine birer köprü inşa etmelerini istedi. Amaç her iki yakadaki köyleri birbirine bağlamak, yöreye özgü tahıl ambarlarına ulaşımı sağlamaktı. Ustalar bu teklifi kabul ettiler ve aralarında dostane bir rekabet başladı. Her biri kendi köprüsünü daha estetik, daha sağlam ve daha işlevsel yapmak için gece gündüz çalıştı. Nihayetinde iki köprü de tamamlandı ve halkın beğenisine sunuldu. Köprüler birbirine dik açıyla konumlanmış, tek gözlü ve kemerli yapılarıyla adeta doğanın bir parçası gibi duruyordu. Halk her iki köprüyü de o kadar beğendi ki aralarından birini seçmek yerine ikisini de kullanmaya karar verdi. Böylece bu iki köprü Çifteköprü adıyla anılmaya başlandı ve ustaların dostane rekabeti bölgeye kalıcı bir miras bıraktı.
Tarih insanoğlunun hikayeleriyle dolu. İnsan anlamlandıramadığı her şey hakkında hikaye yazmaya, hatta uydurmaya meyilli bir varlık. Az önce anlattığım hikaye de tam olarak bunlardan bir tanesiydi. Gel gelelim, tarih bizden hikaye değil, somut veri istiyor. Belge istiyor, bilgi istiyor. Ne yazık ki benim az önce anlattığım olayda herhangi bir belge yok. Dolayısıyla bu halk tarafından uydurulmuş, Anadolu'da emsallerine çokça rastlanan hikayelerden bir tanesi. Çünkü burada bu köprülerin ne zaman, kim tarafından, ne amaçla yapıldığını gösteren bir kitabe bulunmuyor. Dolayısıyla bizim söylediklerimiz tarih bilimi açısından eleştirilebilir, veriler eşliğinde çürütülebilir. Köprüler Arhavi ilçesine bağlı Ortacalar köyü sınırları içerisinde bulunuyor. Tam olarak bir tanesi Soğucak Deresi üzerinde, bir diğeri Kamilet Deresi üzerinde o manzarayı seyrediyor. Küçükköy ve Arılı köylerinin yol ayrımında bulunan bu köprülerin tahminen 18 ya da 19. yüzyılda yapıldıkları düşünülüyor. Klasik Karadeniz köprülerini andıran bir mimariye sahip olan bu köprüler tek gözlü, tek kemerli olarak inşa edilmiş. Muhtemeldir ki bölgenin zor coğrafyasından kaynaklı bu köprülerin ulaşımı sağlamak, birbirine uzak olan köyler arasındaki bağlantıyı sağlamak, bir de yöreye özgü olan tahıl ambarlarına ulaşımı sağlamak için yapıldıkları düşünülüyor. Çifteköprü ile ilgili internette araştırma yaptığınızda karşınıza hemen hemen aynı bilgiler çıkıyor. Buradan sonrası birçok videoda ya da yazıda bulamayacağınız bilgiler içeriyor. Birincisi, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir listesi var. Tarihin Tanıkları Köprüler başlığıyla Türkiye'nin en görkemli 13 köprüsünü ele aldığı bir liste hazırlamış. Ve belki Arhavililer bile bu bilgiyi bilmiyor olabilirler ama Çifteköprü işte o listenin ta kendisinin içinde. Aynı zamanda tanınmış şair Ataol Behramoğlu'nun Köprülere Şiirler isimli eserinde de doğrudan Çifte Köprü'ye yazılmış bir şiir bulunuyor. Daha önce köprünün hemen yanı başında bulunan bu şiir şu anda buraya geldiğimiz tarihte burada bulunmuyor. Burayla ilgili araştırmalarım sırasında rastladığım bazı bilgileri de şimdi eklemek istiyorum.
Malumunuz üzere Birinci Dünya Savaşı sırasında Artvin bölgesi Sarıkamış Harekatı'nı da icra eden 3. Ordu'nun mıntıkası yani bölgesi içerisindeydi. Savaş esnasında burada 3. Ordu'ya bağlı olarak Osmanlı Devleti'nin Teşkilat-ı Mahsusa birlikleri yani istihbarat birlikleri burada halkı örgütleme görevini ellerine almışlardı. Ve çok enteresan bir bilgidir. Burada Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucularından kabul edilen, aynı zamanda İttihat ve Terakki'nin de önemli adamlarından olan Doktor Bahattin Şakir ve İttihatçıların meşhur silahşörü Yakup Cemil de bu bölgeye gelmişlerdi. Elbette kaynaklarda Yakup Cemil'in ya da Doktor Bahattin Şakir Bey'in doğrudan Arhavi'ye, Çifteköprü bölgesine geldiklerine dair bir bilgiye rastlamıyoruz. Kendileri daha çok Artvin ve Yusufeli çevresinde Ruslara karşı oluşturulan milis, müfreze dediğimiz kuvvetleri örgütlemekle meşgullerdi. Ama şu çok açıktır ki bu bölgede özellikle 1915 yılı başlarında önce Kemal Paşa'nın ardından Hopa'nın Rus işgaline uğramasından sonra hükümet merkezi Arhavi'ye taşınmıştı ve çıkarılan bir emirle askere ve milis müfrezelere lojistik destek sağlamak maksadıyla Arhavili kadınlar gönüllü olarak tam 2 yıl boyunca 40-50 kiloluk çuvalları bu bölgede taşımışlardı. Kim bilir, bu köprülerin hikayesini yazan birisi yok. Belki de Arhavili kadının birisi ya da birileri bu erzakları taşımak için bu köprüleri kullanmış olabilirler. Belli mi olur? Evet, ailenizin tarih öğretmeni gezmeye, görmeye devam ediyor. Artvin çekimleri devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.
Ülkem beni ağlatacak kadar güzel. Bu doğa ve tarih kardeşliği. Yeter ki bozmasın sevgisiz bir el bu eşsiz güzelliği.